Merhaba sevgili dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Eva Çelik. Bugün içimden geçen bir soruyu e, kartlara sordum. Kolektifte e, insanlar kendi gerçekliklerine ne kadar yakınlar ya da çevreleriyle ne kadar meşguller? Çünkü çevreyle çok fazla meşgul olduğumuz zaman kendi gerçekliğimizden çok fazla uzaklaşıyoruz ve bunun etkilerini hayatımızda e, sıkıntılı bir şekilde yaşayabiliyoruz. Bakalım kartlar bize bu konuda neler söyleyecek. Kılıç Altılısı, Tılsım Kraliçesi ve İmparatoriçe çıktı. E, zihinsel olarak şöyle söyleyeyim, bir geçiş döneminden e, geçtiğinizi söyleyebilirim. Bu eski düşünce kalıplarınızı bırakmaya çalışıyor olabilirsiniz. Eski yaşantınızı bırakmaya çalışıyor olabilirsiniz. Kendinize yeni bir süreç yaratmaya çalışıyor olabilirsiniz. Kendi gerçekliklerinize ulaşmak adına e, geçmişten gelen bazı yükleri bırakmanız gerektiğini de gösteriyor burada. E, ama bu sürecin ne kadar farkında olup olmadığınız konusunda e, netlik kazanmak çok önemli. Bazen bir şeyin içerisinden geçerken e, her şeyi böyle olduğu gibi zannediyoruz ama öyle olmayabiliyor. Yani gene bir illüzyon içerisinde kaybolabiliyoruz. O yüzden e, buna çok dikkat etmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Çevrenizle ilgilenme konusunda daha somut, daha istikrarlı ve daha besleyici bir tutum içerisinde görünüyorsunuz. Bunun sebebi ne derseniz, e, hayatınıza dokunan ya da hayatınızdan geçen, var olmaya çalışan insanlara karşı duyarlı bir yanınız var. Çünkü bu size daha güvenli bir alan yaratıyor. Yani fiziksel dünyanızı sağlamlaştırmak üzere kendinizi o noktada daha güvenli bir alanda hissediyorsunuz. Bu yüzden e, biraz çevreyle, biraz etrafınızdaki insanlarla daha fazla ilgili görünüyorsunuz kendinize nazaran diyorum bunu. O yüzden e, kolektif artık kendi gücünün e, farkına varması gerekiyor. Yani etrafınızdaki insanlarla e, haşır neşir olduğunuz kadar gerçekten kendi benliğinize de ulaşmak, e, kendinizi dinlemek. Mesela en son kendinizi ne zaman dinlediniz? En son e, ne zaman kendinizden böyle ufak ufak bir sinyaller almaya başladınız? Bunları bir hatırlatmanız gerekiyor kendinize. Çünkü ben daha çok e, somut noktada kendinize güvenli bir alan yaratmak için çevreyle meşgul olduğunuz bir enerjiyi görüyorum. Ama buradan biraz çıkarsanız kendi gerçekliğinizi ve potansiyelinizi ortaya koyma noktasında çok daha başarılı olacaksınız. Kendinize çok iyi bakın diyorum.